benim milletimin yıldızıdır vallahi O benimdir. O benim milletimin yıldızıdır. Çok kurban olayım. Kehreniyim, yıldızım. Kahraman ırkıma bir gün bu ne şiddet, bu ne ceval. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimiz istiklal. Ben özelden değil hür yaşadım bir yaşarım. Hangi çılgın bana zincir atacakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dalları. Enginlere sığmam. Taşarım. Çocukların 23 Nisan var. Mutlu olsun. Başlığın yerleri torpak diye cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şuhade, fışkıracak törpağı sıksan. Şuhade, canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, Şudur ancak emeli. var mı? Varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhumu mücerred gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arsa değir, değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok. İzmihlan hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Biz bir millət, iki dövlətik. Çocuq qorunan, masum dülkə bir millət səlasənə bitirə bilər. İlm və sülh, Ussayə əməllik və tövdük boylanlığı kutlu olsun. Ana yurd, yuğa

Qucaq sal, savaş günündə, əsgər silahı ilə səni tən görüm, yalnız zəfər çalmış, şəhid önündə səni alqış üçün əylər görüm. Böyük insan günü, məclis quruldu deyə böyük bayram verildi uşaqlara hədiyyə. Canımız qucaqlayırıq bu toxrağa, bu yurdə. Qidilərək tam kimi, qəlin el ele verəlim. Gel bacım gel kardeşim Bir olak yumruk olak Göğsü dağlanmasın Bölülmesin bu toprak Atatürk ölmedi Yüreğimde yaşıyor Atatürk ölmedi Yüreğimde yaşıyor Atatürk ölmedi Yüreğimde yaşıyor satı kara kimin satı sarı Türkiye'de görüştü Dünyanın kuşakları Türkiye

23 Nisan Çocuk Bayramınız Kutlu Olsun! 23 Nisan Çocuklar Bayramınız Kutlu Olsun! 23 Nisan Bayramınız Kutlu Olsun! 23 Nisan Bayramınız Kutlu Olsun! 23 Nisan Çocuklar Bayramınız Kutlu Olsun! 23 Nisan Bayramınız Kutlu Olsun! 23 Nisan Çocuk Bayramınız... Bugün elimiz insan Toplandı bütün vatan Millet meclisimizde Atatürk oldu başkan